Erenler Belediyesi olarak bizim kültür ve sosyal alanda yaptığımız faaliyetlere e, farklı açıdan bakıyoruz ve bu salonları hınca hınç doldurmak istiyoruz. Bu coşkuyu e, inşallah yakalayacağız. İnşallah. Sizlerle, sizin gibi insanlarla yakalayacağız. Tebrik ediyorum kardeşim. Sağ olun.
Başkanım, etkinliklerin devamı gelecek değil mi? Her hafta düzenli yapılacak.
Her hafta e, olmasa da programımıza göre on bir, ayda bir, ayda bir olacak. Ayda bir, ayda bir olacak. Arkadaşlarımız ona göre program yapıyorlar. Bakın unutmayın, ben iki bin ondan beri burada Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü yapmıştım. Bu faaliyetlerimizi burada e, biz zaten yürütüyorduk. Bu yürüttüğümüz faaliyetleri bu, bugün de belediye başkanı olarak ve ekip arkadaşlarımla birlikte bu faaliyetlerimizi biz devam ettireceğiz. E, bir toplumun kültür ve sanatta yükselmesi o toplumu daha farklı bir boyuta getirir. E, biz bunun inancındayız. Sosyal dokuyu da bozmadan böyle e, daha güzel programları yapmak için heyecanla biz çalışmalarımıza devam ediyoruz. Arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Ayrıca basın mensuplarına da buradan da teşekkür etmek istiyorum bizleri izledikleri için. Bizleri izlemeye devam edin. Çünkü biz erenler için dertliyiz. Çok şeyler yapacağız.